Evet, Kızılay Genel Başkanı Tekin Küçükali bize Simav'daki son durumu, kriz masasına ulaşan son bilgileri aktardı. Evet, Kütahya'nın Simav ilçesinde meydana gelen 5.9 büyüklüğündeki depremde 4 kişi öldü ve 100'den fazla da yaralı var. Şimdi kameralarımızı Kütahya'nın Simav ilçesine çeviriyoruz ve karşımızda İHA muhabiri Hüseyin Efe var. Evet, AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay da yayın konuğumuz olacak. Evet Hüseyin Efe, ölü ve yaralı sayısında az önce de Sayın Küçükali aktardı. Ancak sana ulaşan bir değişiklik var mı? Hasar tespit çalışmaları sürüyor mu? Gönderilen yardımlara ilişkin sen neler aktaracaksın? Seni dinliyoruz.
Evet Meltem, Simav'dayız, deprem bölgesindeyiz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz binada iki tane yaralı çıkartılmıştı. Şimdiye kadar Simav'da 3 kişinin vefat ettiği deprem dolayısıyla 120'ye yakın kişinin de yaralandığı belirtiliyor. Yanımda bir konuğum var. AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay. Sayın Kinay'a biraz önce toplantıdan geldi. Çevre ve Orman Bakanı Veysel Eroğlu'nun başkanlığındaki toplantıdan geldi. Sayın Kinay'a sormak istiyorum. Sayın Kinay, toplantıda neler görüşüldü? Son durum nedir depremle ilgili?
Evet, aslında kriz masası hem Kütahya'da hem de Simav'da depremin cereyan ettiği bölge olarak burada kuruldu. Gerek valimiz gerekse diğer bütün ilgili kesimler, arama kurtarma ile ilgili çevreler, belediye başkanlarımız, kaymakamımız neredeyse 6 saattir toplantı halindeyiz. Tabii bu toplantıda ortaya çıkan şey şudur. İki tane vatandaşımız maalesef bu deprem nedeniyle birisi Hisarcık'ta kalp krizi geçirmek suretiyle vefat etti. Bir diğeri de 18 yaşında bir gencimiz Hüseyin Orhan isminde. O da Simav'da bu deprem nedeniyle başına düşen bir kiriş sebebiyle vefat etti. Bunun dışında bir de ağır yaralı var. Şu anda Uşak Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyor. Tabii ki bu ciddi bir deprem. 5.7 büyüklüğünde. Takriben 11 dün gece 11.20 civarında meydana gelen bir deprem. Öncelikle Simav'a geçmiş olsun diyoruz.
Sayın Kinay, gün ağardı artık herkes sokaklarda, caddelerde. Gerçi geceyi sokaklarda, caddelerde geçirdi vatandaşlarımız ama bu Kızılay ve diğer kurtarma ekipleri bölgeye ulaştı. Yardım dağıtılmaya, Kızılay'ın yardımları başladı mı acaba?
Evet. Tabii yani şu anda Kızılay bir taraftan sıcak çorba ve kahvaltılık ikramında bulunuyor. Bir taraftan da çadır kurulmaya başlandı. Bölgeye 4000 civarında çadır sevk edildi. Bu 4 kişilik barınma ihtiyacını giderdiği düşünüldüğünde takriben 16.000 kişiye cevap verebilecek düzeyde bir çadır. Diğer taraftan battaniye, 7.000 civarında battaniye sevk edildi ve bunlar da devam edecek. Gıda ile ilgili bu gezici mutfakları Kızılay'ın şu anda devrede. Dolayısıyla Gerek gıda yönüyle, gerek barınma yönüyle ortaya çıkan panik havasını, kaygı ve korku atmosferini vatandaşımıza en az şekilde hissettirmek amacıyla gerekli tedbirler alınmış durumda. Tabii bununla bitmiyor. Bundan sonra hasar tespit çalışmaları yapılacak. Vatandaşlarımızın barınacağı konutun gerçekten bundan sonra gelebilecek bir takım deprem riskine karşı korunaklı olup olmadığının tespiti söz konusu. Öncelikle bununla ilgili olarak Ankara'dan bir başka heyet de şu anda Simav'a intikal etmek durumunda.
Sayın Kinay, daha önceki depremlerde devlet geç kaldı gibi bir söylentiler olurdu. Böyle bir intiba vardı. Zannediyorum bu Simav depreminde böyle bir şey söz konusu değil galiba.
Biz gece takriben 2 civarında Simav'a intikal ettik. O saatten itibaren tek tek vatandaşlarımızı teskin etmek amacıyla, onlarla sohbet etmek amacıyla sokak sokak dolaştık. Dediğiniz gibi vatandaşımız korku, kaygı içerisindeydi ama devletin buraya intikal etmesiyle birlikte yavaş yavaş o kaygı yerini güven ortamına bıraktı. Şimdi tabii bugün 1000 civarında çadır şu anda kuruluyor. Kütahya'daki garnizon komutanlığına bağlı birliklerden 100 civarında askerimiz bu çadır kurma konusunda yetkililere yardımcı olacak. Dolayısıyla el birliğiyle, vatandaşlarımızla birlikte burada bir şey oluşturacağız, bir çadır kent oluşturacağız adeta. Bu bir tedbir. Allah'tan bugünler çok soğuk değil. Yani çadırda kalmaya elverişli. En azından o geçen yılda yaşanan deprem nedeniyle Simav halkının yaşadığı o korkunun derinleşmesini bertaraf etmek için bu tür tedbirler alıyoruz. Bazı vatandaşlarımızın köylere intikal ettiğini duyduk. Tabii köylere intikal etse de devletin koruması altında gerekli olan tedbirlerin alınmış olduğu bir ortamda bulunmaları gerekiyor.
Sayın Kinay, şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Kütahya'daki Gümüş Eti fabrikasındaki siyanür barajı çökmüştü bir kısmı.
Evet.
Bununla ilgili bir kaygı vardı deprem dolayısıyla Başbakanlıkla tahmin ediyorum bir ekip gönderdi.
Evet.
Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı?
Şimdi onu bu biraz evvel Sayın Çevre ve Orman Bakanımız Veysel Eroğlu Bey de net bir şekilde açıkladı. Ben de buraya gelmeden önce Kütahya'da kurulan kriz masası, oradaki vali yardımcımızı ziyaret ettim gece saatlerinde. Bizim de aklımıza ilk olarak o geldi. Gerçekten bir deprem riskiyle barajın tekrar yıkılması söz konusu olabilir mi diye. Çok şükür ki o noktada da bir sıkıntı olmadığı ifade edildi. Sürekli gözlem altında zaten baraj. Orada bir çökme tehlikesi yok.
Gerekli olan tedbirler zaten alınıyor. Herhangi bir sızıntı da söz konusu değil. Bu noktada herkes müsterih olsun. Bu yönde oluşturulan bir takım spekülatif haberlere maalesef tanık oluyoruz. Bunlar hem vatandaşımızı huzursuz ediyor hem de Kütahya açısından daha ileride sıkıntı verecek bir takım sorunlarla karşı karşıya. Şunu bir kere vatandaşlarımız bilmesi lazım. Devlet orada sürekli gözetim altında tutuyorsa barajı, barajdaki sızıntıyı sürekli o bölgedeki su kaynaklarını tahlil ederek bunu her gün valilik sitesinde yayınlıyorsa itibar etmemiz gereken odur. Eğer bir risk varsa devlet elbette ki o riski önleyecektir. Vatandaşlara gerekli tedbirleri almasını vaaz edecektir, söyleyecektir. Biz Simav'ın şu anda yarasıyla meşgulüz. Çok şükür bundan daha kötüsü olabilirdi. İşte hemen arka plandaki evin durumunu görüyorsunuz. Oradan ölü olmadan, ciddi bir yaralı olmadan, ağır yaralı olmadan çok şükür insanlar tahliye edilmişler. En hasarlı bina da burası. Diğer binalara da elbette ki tespiti yapılacak, onarımı yapılacak, gerekirse yıkılıp yeniden yapılacak. Bu konuda Başbakanımızın bizzat talimatı var. Sayın Bakanımız zaten buraya o şekilde intikal etti. Yani alınması gereken tedbirleri biz de milletvekilleri olarak zaten takip edeceğiz, izleyeceğiz. Gerekli yerlere de tespitlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Kinay yayınımıza katıldığınız için. Evet Meltem, deprem bölgesinden Simav'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar.
Evet, AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay bölgedeki son durumu, kendilerine ulaşan bilgileri ve incelemelerini aktardı. Evet, Kütahya Simav'a bağlantılarımız devam edecek.